Selamun aleyküm aleyküm selam. Bugün neredeyse her gacha yaptığı artık klasik olan bir şey yapacağız. Sesli gacha TikTok eleştiri. Ha evet, bir de yaşıyorum. Sadece video fikrim yok. Neyse. Başlamadan önce şöyle vereyim şunu. Lazım olur.
Never want the niggas that's in my league. I wanna fuck the ones I envy. I envy. Cocaine and drinking with your friends. You live in the dark, boy, I cannot pretend. I'm not faced, only here to sin. If you've been in your garden, you know that you can. Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way. Call me when you want, call me when you need. Call me out by your name, I'll be on the way. Like, call me by your name. Tell me you love me in private. Call me by your name. I do not care if you're lying. When you want me, call me, I'll drop everything. Don't need your name, 'cause I want nothing say. Fuck it, let's ride.
İşte kardeş gibi kardeş. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Bir de bu kız bu yaşına kadar hiç mi yıkanmadı veya hiç mi boya sakmadı? Gacha TikTok'ları ne zamandan beri sorguluyorsun sen? Neyse. Sorgulamaya devam ki. Ha bir de son olarak bir şey diyeceğim. Abim çocukların hepsi şeytan çıktı. Abla seni aldatıyor olmasın?
Cocaine and drinking with your friends. You live in the dark, boy, I cannot pretend. I'm not faced, only you to sin. If you've been in your garden, you know that you can. Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way. Call me when you want, call me when you need. Call me out by your name, I'll be on the way. Like, call me by your name. Tell me you love me in private. Call me by your name. I do not care if you're lying. When you want me, call me, I'll drop everything. Don't need your name, 'cause I want nothing say. Fuck it, let's ride.
Sana çok sinir oldum. Sokakta falan karşıma çıkma, acımam döverim. O da senin kızın, geri zekalı. Anneye de sinir oldum, babayı engellemiyor. Lan bari çocuk kaçırıldıktan sonra ağlamayın. Madem ağlayacaktınız neden çocuğa kötü davrandınız? Hayır bir de yıllar boyunca aramamışlardı. Neyse sonraki video.
I fell into your fantasy, but that's all our love will ever be. Lost hope in saving You and me. You think I'm lost, falling apart, but your lies just made a stronger heart. My life is just about to start. I don't need your wings to fly. No, I don't need a hand to hold in mine this time. You held me down, but I broke free. I found the love inside of me. Now I don't need a hero to survive, 'cause I already saved my life.
Bu video gerçekten güzeldi. Asıl canavarlar insanlardır. Ve bu video bunu çok güzel anlatmış. Merak etme ismini bilmediğim gacha karakteri, seni ondan koruyacağım.
You got me jumping like.
Çok iyiydi la. Benden nefret ediyorsan dans et. O güzel dans hareketleri. Ve arkadan Luni gelip bizi dövüyor. Çok gerçekçi. Bu arada şirinler çok güzel dans ediyor.
Bana da öğretin şirinler.
Açıkçası videoyu devam ettirmeye çok üşeniyorum. Bence bugünlük bu kadar yeter. Eğer üşenmezsem ve istenirse devamı gelir. Görüşürüz.